Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. ED turnuvasında iki maçlık seriyle karşınızdayım. Rakiplerimizden birisi iç sahada Liverpool olacak, diğeri deplasmanda Manchester United olacak. Liverpool menajeri Özgür 4934 bizim ekipten. City menajeri Volo 12 12 12, zaten hepiniz biliyorsunuz, şampiyonun en büyük adaylarından bir tanesi. Şimdi iki maçı hep beraber izleyelim. Bakalım iki maçta neler yapabilmişiz. Maçtan sonra gelelim bütün ligi inceleyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk önce Liverpool maçına bakacağız. Liverpool maçında 3-0 nasıl yenildik? O nasıl bir rezillikti? Gerçekten gidip şöyle bir hemen bakalım. Liverpool maçında Özgür, yani her şeyi ayarladık. İkimiz de 5-4-1 çıktık. Rakip 5-4-1 B, 5-4-1 A çıktı. Ama işte kazanacağını biliyordum ben. Çünkü orta saha kurgusu benim kurgumdan çok daha iyiydi. Benim orta sahayla oynamamam gerekiyordu. Yani daha farklı bir şey yapmam gerekiyordu. Yapamadım onu. Bile bile lades dedim. Yenileceğimi biliyordum ama şu çok saçma oldu benim için. 13'ten 22'ye kadar 3 gol. Cherki bir free kick, bir penaltı, sonra Kondogbia'ya giriyor atıyor falan filan derken maç orada bitti yani. 5-4-1 taktiğiyle öyle 9 dakikada 3 gol atıp deplasmanda. Valla en son herhalde OSM'ye ilk başladığım zamanlar böyle evimde 3-4 yemiştim. Yaklaşık bir 3,5-4 sene önce falan diye hatırlıyorum. Yani yok, mümkün değil. Daha o günden beri kimse bana evimde 3 atamadı. Bu ilk defa oluyor böyle. Gerçekten çok enteresan. Tebrik ediyorum buradan Özgür'ü. Bugünkü maçımıza gelelim arkadaşlar. Burada City deplasmanını yendik. Özgür'ün bize yarattığı şok etkisinden sonra bugün City'yi yenmek zorundaydım zaten. Başka çarem yoktu. Yani yoktu arkadaşlar. Vola'yı ne yaptım? Kapandım. Ben bu sefer yine 4-5-1 oynamamam gereken bir maçta 4-5-1 oynadım ama çok aşırı kapandım. Sayıları mantıklı yaptığımı düşünüyorum. İstatistiksel olarak sayıyı yaslamasam da yani kafamdakini kafamdaki oranın %50-60'ına yakın bir taktikle sahaya çıktım. Maalesef elimdeki kadroda en iyi şekilde çıkabildim. Yani Volo'nun kadrosu çok iyi. Gerçekten müthiş bir kadrosu var. Benden de yaklaşık bir 100 M üstünlüğü var ama elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bu bir bahane değil. Kadroya göre oynamaya çalıştım. Ve burada biraz şansımın da yardımıyla gerçekten şansımın da yardımıyla 1-0 kazandım. Yani Liverpool maçında olan şanssızlığımı burada şansımın yardımıyla telafi etti oyun bana diyebilirim. Volo için üzücü bir mağlubiyet oldu. Benim için çok sevindirici bir mağlubiyet oldu. Volo'yu tebrik ediyorum. Kalan maçında başarılar diliyorum. Hemen burada ligin Maçlarına bakalım bugün neler olmuş. Wolverhampton gündüz Aston 2-1 yenmiş. Wolverhampton çok tehlikelisin gerçekten. Şöyle bir maça girip bakalım mı hep beraber? Bakmayacaktım ama İbrahimovic'in penaltı golü. Bakın bu İbrahimovic de tam bir birazdan açıklayacağım. Birazdan ben değineceğim bu konulara. İbrahimovic yani ne kadar mantıklı bu transfere. Bu ligdeki transferler arasında İbrahimovic'in ne kadar mantıklı olduğunu birazdan konuşacağız. İbrahimovic penaltı golü atmış. Neves ve Pizzi'nin golleriyle maçtan 2-1 kazanmasını bilmiş. Mustafa Kablan tebrik ediyorum. Manchester United'la Özgür'ün maçında Özgür bana 3 attıktan sonra United'la berabere kalmış. 1-1. Yine yani benim maçta oynadığı City'ye çok yakın oynamış. 6'ya 5, 6'ya 5 ama burada 1-1 bitmiş. Ben de dediğim gibi 3-0 bitti. Everton Southampton maçında Lenos bayağı bir çıkışa geçti gerçekten. Richarlison, Castrovilli, Zaniolo ve Calvert-Lewin'in golleriyle 4-5-1 ile 4-2-3-1'e 4 tane atmasını bilmiş. Tebrik ediyorum. Southampton'la Leeds United maçı golsüz beraber bitmiş. Brighton Fulham maçında bir der maçında HGS derbisinde Slaven Bilic Oğuzhan'a acımamış. 3-5-2 ile 4-2-3-1'i yenmiş ve 3 puanı hanesine yazdırmasını bilmiş ve Brighton'da böylece tepelere kadar çıktı. Burnley Yunus'la beraber Francisco'lu Tottenham'ı 2-0 ile geçmiş. Tebrik ediyorum. 5-4-1B savaş taktiğini kullanmış sanırsam. 2-0 ile geçmesini bilmiş. Chelsea West Bromwich maçında Semih 12x'in isim bulamayana karşı puan kaybettiğini görüyoruz. Semih'in düşüşü bir başladı, daha çıkamıyor arkadaşlar. Bakalım nereye kadar böyle devam edecek. İşte her ne derler ona, hızlı giden atın boku seyrek olur diye bir söz var. Şimdi Semih yanlış anlama. Buna da yorabiliriz ama şuna da yorabiliriz. Her düşüşün bir çıkışı vardır veya her çıkışın bir sert düşüşü vardır. Artık hangisini yorarsan senin takımın için nasıl bir deyim atasözü söylemem gerekiyor bilmiyorum. Ama umarım beni yanlış anlamazsın. Ama bayağı düştü takım gerçekten 4-5-1 ile 3-5-2. Ev sahibi üstünde oynamış ama olmamış. Bir de Wolverhampton ligin şu an puan olarak en kötü, pardon Wolverhampton demişim. West Bromwich Albion şu an puan olarak ligin en kötü ekiplerinden bir tanesi. Hatta en kötü ekibi diyebilirim. Birazdan puan durumunu gösterebilirim. Ama 2 haftadır yaptığı işler, bir Burnley'i yendi. 2 gitti Chelsea ile berabere kaldı. Enteresan yani. Aston Villa'nın burada Crystal Palace'ı 2-1 yendiğini görüyoruz. Mirci Ali ile Mustafa 15-25. 4-4-2B'ye 4-4-2B taktikleri yani Mirci Ali içeride 4-4-2B oynarsa her zaman bir adım öndedir. S Tarhan 55'te DPKG'nin maçında DPKG 55 pardon DPKG 55 mi? DPKG direkt S Tarhan 55'i 3-0'la geçmiş deplasmanda. Bir kırmızı kart var. Yani şu taktiklere bakalım. 4-3-3B'ye 4-4-2B üstün oynayarak hak etmiş. Yani çok net bir skorla DPKG zaten güzel bir 4-4-2 oynuyor. Tebrik ediyorum. Çok sürpriz yapıyor liglerde. Maalesef kendisine olan maçlarda hiçbir menajer kendisine banko diyemez.
Peki şimdi neler oldu arkadaşlar? Bu puan durumundan sonra Liverpool'un bizi yendiği haftada biz bir düşmüştük. Yani gerçekten psikolojik olarak bir moral olarak biraz ne oluyoruz lan demiştim ama dün City galibiyetinden sonra bugünkü maçım gerçekten dün Liverpool mağlubiyetinden sonra bugün City yenmem gerçekten çok önemliydi ve beni liderliğe kadar yükseltti. Tabi burada Chelsea'nin puan kaybetmesi, işte United'ın berabere kalması, City'nin, rakibim City'nin aşağılarda kalması çok iyi oldu ve bugün bir başka rakibimle Namert'le oynayacağım galiba. United'la mı oynuyorum bugün? Aynen, iç sahada United'a karşı oynayacağım. United tam olarak aramızda bir puan var. United'ı açık açık söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bu işte bir tuhaflık var. Dostluk maçlarında ben burada 7 tane attığım takımlar bile var. Ama United'ın kadrosunda ben dostluk maçlarını yenemiyorum. Bakın son bir haftadır 6-7 gündür ne zaman her gün dostluk maçı atıyorum United'da. Her gün maç 1-1 0-0 1-1 0-0 bitiyor. Bu kadar olmaz. Yani bu kadar olmaz gerçekten. Bugün bu maçta bunu deneyeceğiz bakalım. Bugün bu maça ayrı hazırlanacağım. Bu dostluk maçlarına acayip uyuz oldum. Normalde dostluk maçlarını takan bir insan değilim ama böyle 6-7 gündür United'da attığım dostluk maçları hep böyle beraber bitti ya. Bugün çok fena bilendim. Yani buradan Namert'te uyarıyorum şimdiden. Güzel maç olsun diliyorum. Ama şimdi şöyle bir gidelim Namert'in kadrosuna bakalım. Greenwood var. Forvet hattı yetersiz arkadaşlar. Orta saha yetersiz de o Greenwood kaç gol atmış? Bir bakmak istiyorum. Bir gol atmış. Parayası var orta sahada. Paraya bendeki para yok. Bende De Paul vardı. Bennacer var. Jordan var. Dün yani bunların hepsi bitik durumdaydı. Hepsini transfer etmiş gerçekten. Bakın. Jordan yeni transfer. Biliyorum. Paraya bugün transferi. Net. Fernandes bugün transferi mi? Yok, Fernandes galiba vardı. Pogba bugün transferi bilmiyorum. Pogba ve Fernandes'den ikisinden biri bugün transferi. Onu biliyorum. Yani defans hattına gitmiş oyuncu almış. Haysek gelmiş. Ruyu gelmiş. Enteresan yani. Herhalde etkinliği çok iyi değerlendiren menajerlerden bir tanesi ama yetersiz. Benim kadroya göre şu an için yetersiz maalesef. Kendi kadromu göstereyim ben size. 87.9'da param var. Bowen var. Bu maça hazır. 4-4-2 oynarsam Hazard var, bu maça hazır. Declan Rice bu maça hazır. Maksimovic bu maça hazır. Merino maçta oynamayacak arkadaşlar. Merino'nun yokluğunu gerçekten hücumsal anlamda hissedeceğiz. Tonali'yi bu maçta oynatmak istemiyorum ama geri kalan dörtlüde oyuncum yok. O yüzden şu an elimdeki parayla orta saha transferine gitmek istiyorum. Defans attım. Dörtlü bir defansta Davis, Pavard, Skriniar, Diallo olur. Bu dört arkadaş oynar. Geriler listede zaten arkadaşlar. Bir kaleci almam. Şu an benim için en acil arkadaşlar bir kaleci transferi almam gerekiyor. Bir de orta saha transferi almam, yani yapmam gerekiyor. Şöyle girip bir bakalım listeye. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle de bakalım. Şöyle de bakalım. Bak. Şöyle de bakalım. Transferlere, ligde yapılan transferlere bakalım. Arsenal Deron'u almış. Bakalım Arsenal Deron. Çok mantıksız bir transfer. Çok mantıklı bulmuyorum bu transferi. Yani 20 alsa 50'ye satabilir mi? 30 yaşındaki bir adam. Çok güçsüz, gerek yok. Zapata'ya Fulham almış. Karşıdan getirdi sanırsam Fulham. 3 tane oyuncu aynı anda getirmesi.
Bilmiyorum, Kaşif'ten getirmiş gibi olabilir çünkü onu 13'e almış. Kaşif'ten herhalde full şey yapacak. Getirdi, satacak full'e. Mantıklı, ben de öyle yapıyorum. Perisic 9-14'e almış. Tamam, anladım. Bu 9-18 22'ye falan satacak. Oyarzabal almış 90'dan 27'ye. Bunu liseden almış olabilir bunu. Bu da bir Southampton transferini görüyoruz. 30M bence gerek yok. Vida 34M yani West Bromwich Albion gerek yoktu. Armani Wolverhampton 25M hiç gerek yoktu. Akarbi Wolverhampton yani al sat için oluyor galiba bunları. Burada en çok hoşuma giden transfer Vlasic transferi 113M. Bu transferi ben uyurken yaptı. Ben ayakta olduğumda yapsaydı bu transferi yapamazdı. Bu transferi benim kafamda vardı. Ben alacaktım bu oyuncuyu ama maalesef ben uyuduğum zaman yaptı. Ne derler? Su uyur, düşman uyumaz arkadaşlar. Manchester United burada parayı tekrar almış. Bu parayı yukarıda alınmadım tekrar ya. Alınmamış. Palomino var. Bizim 13M'e oyun sattığımızı görüyoruz. Tabii United'ın yani Wolverhampton'ın sattığı oyunculara bakın. 25 25 yukarıda da vardı. 15 ne yaptı? 50, 40 55 yaptı. Aşağıdan bir 30 satıyor. 85 zaten o parayla gidip bir tane adam alabiliyor yani. Biz bu bölümde kampanyayı satarken 13 buradan satmışız. 2 tane satmışız. Çok az. Şimdi bir dakika satış bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok da uzatmayayım bu konuyu ama güzel bir ofansif orta saha oyuncusu arıyorum. Net yani bana maç getirecek bir tane kaleci arıyorum. Bu iki parayla bunu alabilirsem ne mutlu bana. Parayı da şimdilik bankaya atıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Artık gerisi kısmet diyelim arkadaşlar. Bugünkü maç tahminlerine bakalım. Bugün burada Namert 51 ile maçımız var. İyi olan kazansın diyelim. Bugün Everton West Bromwich maçında Lenos çok iyi gidiyorsun ama Everton iki maçtır çıkışta. Yani West Bromwich Albion burada bir sürpriz yaparsa şaşırmayacağım. Bakalım. Tottenham Chelsea maçında zor maç. Chelsea artık kötü gidişatı bir son verip bu deplasmanda kazanabilir bence. Newcastle United Chelsea maçı City maçında ben DPKG'nin artık yapabileceği sürprizleri yaptığını düşünüyorum ve bugün City karşısında maalesef City maçı kazanır gibime geliyor. Crystal Palace Sheffield United maçında Mustafa 15-25 Avrupa Aslan'ın maçı çok zor maç, beraberlik diyorum. Fulham Aston Villa maçında Oğuzhan için tamam devam maçı, ben bir Cihale'nin kazanacağını düşünüyorum. Liverpool Brighton maçında Özgür 49-34'te Slaven Bilic'in maçında Özgür için çok tehlikeli bir maç. Brighton burada sürpriz yapmaya müsait. Brighton maçı kazanır. Reşko ile Murat Kaplan'ın maçında Recep o maçı artık kazanır gibime geliyor. Southampton Leicester City maçında Cebrail ile Setarhan 55'in maçında Cebrail 46 bir adım önüne görüyorum. Gündüz Aslav Burnley maçında ise Yunus burada puan çıkarabilir. 0-2 Ç gibi duruyor. Arsenal'da da son olarak şunu söylemek istiyorum. Arsenal menajeri bir İbrahimovic transferi yapmıştı.
Yani ne kadar mantıklı. Arsenal menajeri Gündüz Aslov'un neler yaptığını ben bu ligde anlayamıyorum. En iyi oyuncusunu gitti Fulham'a verdi genç yani. O oyuncu birazdan göstereyim size. Gidiyor 39 yaşındaki şu adama 60 M oyuncu alıyor. Yani bu adam zaten 2 maç oynasa yani 10 baskı 10 baskıda 5 maç oynarsın. Sürekli 10 baskı yaparsan 4-5 maç oynar bu adam. Yani sürekli 10 baskıda oynayamazsın zaten. 39 yaşında ne gerek var 60 M şu transferi yapmaya? Bir gün beklersin almazsın, öbürsü gün birini alırsın. Yani zaten sakatlanacak bu İbrahimovic. Bakın buradan ilan ediyorum. Buradan size ilan ediyorum. Bu İbrahimovic sakatlanacak arkadaşlar. Ben azıcık bu oyunu biliyorsam bu İbrahimovic sakatlanacak burada. Birkaç gün, bir hafta sonra bilmem ne falan 6-7 hafta sakatlığı banko var yani. Şimdiden söyleyeyim. Umarım olmaz ama bu arada Fulham'daki, bunu her videomda göstereceğim. Fulham'daki Göktü Saka'nın, Bakary Saka mıydı? Neydi bu adam adı? Bukayo Saka'ymış. Bukayo Saka'nın haline bakar mısınız? Ligin en iyi orta sahası tartışmasız. 112 hücum, 109 orta saha. Oğuzhan seni tebrik ediyorum kardeşim. Müthiş bir transfer yapmışsın. Yani senin burada Saka transferini görüyorum. Arsenal'ın orada İbrahimovic transferini görüyorum. Gerçekten kafamı duvarlara vuruyorum. Neyse arkadaşlar, çok uzattık videoyu. 2 günde video atmıyordum. Biraz ona verin video uzatmamın sebebini. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.